Günaydın arkadaşlar. Bugün bir pazar sabahından sizlerleyiz. Sabah kalktım. Yine babam ortalıkta yok. Kayıp. Dedim ya atölyede ya tarlada. Ve atölyedeymiş, evet. Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın ustam. Ne yapıyorsun?
Günaydın babacığım. Şurayı temizliyorum. Sen ne yapıyorsun? Yeni mi kalktın?
Ben de yeni kalktım. Ne yapıyorsun diye bakayım dedim ben.
Ben de sıkıldım. Yavaş yavaş şurayı temizleyeyim.
Efendim?
Sıkıldım yatmaktan, yavaş yavaş şurayı açık temizleyeyim dedim.
Tamam. Biraz sesli konuş, biz de duyalım, değil mi babacığım?
Sesin çıkıyor mu diye sorsana babacığım. Çekim mi yapıyorsun sen?
Evet, çekiyorum.
Heh, ne güzel hasta halimizde.
Kuvvete bak, kuvvete. Kahvaltı ettin mi?
Ben bir şeyler attım ağzıma.
İlaçların?
İlaçlarımı içmedim.
Bravo. Kamerayı ben buraya bıraksam, gidip getirsem.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizi şurada bırakıyorum. Seni takip et yapabiliyor muyum yoksa böyle kalsam mı?
Beni görmüyor ki şu anda, görüyor mu?
Görüyor.
Nasıl görüyor ya?
Bildiğin görüyor.
Çok mu bir kenardayım?
Hayır.
Peki tamam.
Bu kadar boşluk var, yanında da sen varsın.
Evet.
Komple ekranı görüyor. Şöyle burayı.
Ortada değilim ama, değil mi?
Ortada değilsin.
Ortaya al.
Ortaya alırsam buralar çıkacak. Sen bu tarafa çıkınca görünmeyeceksin.
<laughs> İyi tamam. Hadi, hadi git, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm arkadaşlar. Merak ediyorsunuz ne oldu diye. Ne olabilir? Sahra'nın okuldan influenza'yı, influenza mı? İnfluenza, bu modern koronavirüsünü aldı. Geldi bize bulaştırdı. 4 günden beri, 4 tabii. 4 günden beri ölü gibi yatıyorduk. Artık ben çok sıkıldım. Yani hareket edemiyorum, kıpırdayamıyorum, sürekli titriyorum, terliyorum. Acayip, ben böyle bir şey görmedim. Yani korona geçirdim daha önce. <coughs> Korona bile bu kadar etkilememişti beni.
İşte doktora gittik, ilaç falan aldık, geldik ama yani 4 günden beri perişanız. Resmen perişanız. 3 gün yerimden hiç kalkamadım. Dün birazcık kalktık, işte çorba morba yaptık, bir şeyler içtik. Ondan sonra bugün uyandım. Biraz kendimi iyi hissettim. Yani düne, evvelsi güne göre çok çok iyiyim. Hala var. Öksürüyorum, halsizlik var. Getir getir tamam.
Bak ben gizli oyuncuyum.
Ver. Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim.
Bir 3 gün falan sürekli böyle bir saatte bir, 2 saatte bir uyanıyorsun. Ondan sonra titreyerek sırılsıklam olmuşsun terden. Ondan sonra üzerini değiştir, bir daha yat. Dün biraz işte daha böyle uyanık kaldım. Ama yine yataktan çıkamadım. Kolum, elim, ayağım hiçbir yerim tutmuyor. Sürekli üşüyorum. Ateşim çok çok yükseldi. Ondan sonra Sahra benden biraz daha iyiydi dün. Sahra bugün bayağı iyi. Bende hala birazcık kırıklık var. Neyse. Sabah kalktım. Kendimi birazcık iyi hissettim. Dedim böyle dayanamayacağım. Dışarıda güneş de çok güzel. Atölyeye geçeyim dedim. Bir şeylerle uğraşayım. Şurayı temizleyeceğim. Şu bölgeyi temizleyeceğim. Bir tane karavanda kullandığım bir dolap vardı. O dolabı şu köşeye koyayım diyorum. Bir tane küçük güneş panelim var. Kullanmadığım 20 wattlık bir şey. Bir şarj cihazım var. Yine kullanmadığım bir invertörüm var. Onları şurada küçük bir set yapıp buradaki cihazları, şarjlı cihazları şarj etmek için falan kullanacağım. Öyle bir şey yapayım diyorum. Neyse. Beni daha fazla avara etmeyin. Sahra ne çekiyorsan çek babacığım. Benimle uğraşma. Ben daha fazla konuşamayacağım. Zaten sesim soluğum çıkmıyor. Çıkarım.
Eski karavanın dolabıydı sağ.
Ha?
Eski karavanın dolabı idi.
Evet.
Takalım görelim bakalım. Evet, açalım. Şarj edip etmediğini şu anda anlıyoruz. Hı? Bakın şarj etmeye başladı.
Yeşilde kırmızı yanda şarj ediyor.
Evet. Gayet güzel bence.
Hı hı. Minik bir tane daha şeyimiz oldu.
Bugün de boş geçmedik bu sayede.
Hı.
Şunu kaldıralım. İşimize.
Baba, sen bunu topla, ben de ondan sonra sana bir tane hikaye anlatayım.
Evet.
Seninle alakalı.
Dinliyorum.
Şimdi bir tane çok bilge insanlara ne denir? Filozof varmış. Filozofa kimse de çok kolay kolay ulaşamazmış. Bir oradaymış, bir burada. Bir o dağın tepesinde, bir derenin dibinde. Bir gün filozof bir yere gitmiş, oturmuş, çay içiyor. Ondan sonra bir adam da gelmiş işte adamın yanına, filozofun yanına. Filozof işte ona çay koymuş falan. Ondan sonra demiş ki bana öyle bir nasihat ver ki yani bütün hayatım boyunca kullanabileyim. Filozof demiş ki çay bardağını lavaboya koy.
Güzeldi.
Yani bir işe başladın, çayını içtin, al lavaboya bırak. Yani tam olarak böyle de değildi hikaye ama anlayabiliyorsunuz mesajı.
Neyse. Neyse. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi atölyem biraz toparlandı.
Biraz toparlanmış, biraz toparlanmış hali bu.
Biraz toparlandı. Biraz daha toparlanacak. Daha çok toparlanacak daha doğrusu.
Bugün gene üretmeden zamanımız geçmedi. Ne oluyor? Cihazlarımız şarj oluyor. Evet, gördüğünüz gibi akümüz şarj oluyor. Bence gayet başarılı mı? Kesinlikle başarılı.
Baba.
Efendim.
Açım.
Ben de açım. <coughs> Gidelim o zaman. Tamamdır.
Hı hı.
Tamamdır. Elektrik malzememiz burada kalsın. Vedalaşıp da gidelim ya. Sevgili arkadaşlar. <coughs>
Helal, helal, helal.
Bu hastalık döneminde kaç günden beri yatarken acayip böyle şey oldum. Ne oldum? Rahatsız oldum. Yani zaten hastayım da üretemeyince ben gerçekten moralim falan bitiyor. Böyle kendimi inanılmaz kötü hissediyorum. O yüzden bugün işte bir şeyler üretmek, yeni bir şey yapmak, bir katma değer yaratmak çok hoşuma gidiyordu. Bugün böyle bu aklımdaydı ne zamandan beri. Aşağıda güneş paneli durup duruyordu, küçük bir güneş paneli. Dedim nasıl değerlendiririm? Elimdeki hurdalarla, eksilerle, artılarla, fazlalarla böyle bir şey yaptım. Bundan sonra her gün bir tane geri dönüşüm projesi yapacağım. Her gün mutlaka bir tane bir şeyi, eski bir şeyi çevireceğim. Ya da her videoda öyle bir şey yapayım. Bu arada bu videoda mı yaparız, bir sonraki videoda mı yaparız bilmiyorum. Şu anda gerçekten çok hastayım. Bazı hedeflerimiz ve bazı planlarımızdan bahsedeceğim size. Ondan sonra sizle birlikte hem o hedefleri hem planları takip edeceğiz. Neyse arkadaşlar. <coughs> Konuşamıyorum bile. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Eğer bir sürçülisan ettiysek affola. Sizin için hasta hasta video çekmeye çalıştı Sahra. Ben bir şey yapmadım. Ben işimi yaptım. O yüzden lütfen videoyu beğenin, like edin, yorumlayın, paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın, sağlıklı kalın. Haydi eyvallah.